Thermocools bin sekiz su izolasyon ürünüyle yüzme havuzu içerisinde duvar ve tavanlara elyaf takviyeli uygulama yapılıyor. Şu anda uygulama sonlandırılmış hali, yani bu son haliyle yedi sefer işlem yapılmış oluyor. Bir kat astar <clears throat> tamiratlar bittikten sonra ana malzeme, elyaf yapıştırma işi, elyafı tarama, üzerine tekrar dört kat işlem yapılıyor. Zemin normalde plywood kalıbıyla yapılmış olsaydı daha düzgün çıkardı. Şimdi burası inşaat kalıbıyla yapılmış. Ne kadar da silim yapılsa da dalgalanma devam ediyor, gözüküyor çünkü. Bizim malzeme zemin neyse onu gösterir.